Türkiye'nin en yavaş gelişen YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Shiba'nın ne kadar çok yükseleceğini, ne kadar artacağını bahsedeceğiz. Paraguay'ın haberlerinden de bahsedeceğiz arkadaşlar.
Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Geçenki videoda demiştik ki 8 saatte Shiba Coin pump yapacak. Sabah 5.30'da zaten kalkıp yani öğlenlere kadar zaten bunu incelediğim hani bir videoydu. Ne oldu? Aşırı derecede bir yükselme oldu. Ben demiştim ki arkadaşlar videolarda 700 altını kırarsa o zaman Shiba'dan bir umut beklememek lazım. Ama ne oldu? Shiba şu an zaten en düşük coinler bile o kadar çok düşüyor ki. Shiba mesela 750 altını 700'ü kırmıyor. Çünkü yeni haberler geldi. Yeni projelerin olduğunu herkes biliyor ve o kadar çok elinde tutan artık arkadaşlar var ki Shiba'yı. O yüzden yani Shiba'nın yani bu kadar artık derinden düşmesi yani kimse artık yani inanmıyor. Mucize gibi bir şey olur artık. Zaten Paraguay Kiko diye bir tane şirket var. O mesela Shiba'yı artık medeni bir para olarak söyledi. Zaten bu bir gerçekleşti. Zaten Shiba'nın da yani swap hani olması bazı şeylerde, borsalarda mesela Çitek'te falan bunu söylemesi zaten yakın bir zamanda sızdırılmıştı. Güvenirli bir hale gelmişti. Güvenirli bir hale geldiği için de Çitek artık şey yaptı. Shiba Inu değil de Shiba Swap olarak diye de zaten çoğu borsalarda geçecek arkadaşlar yakın bir zamanda. Zaten bu çok güzel bir güven veriyor. Zaten Binance'a girmesi, Coinbase Pro'da listelenmesi falan da zaten arkadaşlar çok güven verdiğini zaten söylüyor. Yani zaten herkes şeyi bekliyordu, Binance'a girmesini bekliyordu. Ne oldu şimdi artık Coinbase Pro'da listelenmesi. Dediğim gibi zaten onlarca coin vardı. Onlar zaten listelenmedi. Ama Shiba mesela şeyde de listelendi. Hani Emposa diye bir şey var. Site var. Borsa gibi o da arkadaşlar. Orada da mesela listelenme haberi duyuruldu. Hani orada da artık Shiba'nın bir adı geçiyor. Hani meme coin de olsa hani zaten herkes biliyor. Zaten Twitter'da falan gündemde en fazla zaten Shiba Coin var. Şu an mesela en baba coin bile arkadaşlar fark ettiyseniz dibin dibini gördü. Yani şu düşüşte zaten fena bir dibini gördü. Ama Shiba mesela şu an sınırları zorluyor. Yani aynı seviyede hala yeşilini yakıyor arkadaşlar. Yani bu bile zaten fazlasıyla bir güven. Dediğim gibi bu Paraguay'ın zaten bu haberi zaten yani aşırı derecede bir 850'ye kadar uçurmuştu. Hani yakın bir zamanda ne olacak şimdi? Bir şirket var. Hani o şirket de zaten söylediği zaman zaten fazla bir artışımızı yaşayacağız arkadaşlar. Hani bu bir yakındır zaten. Hani fark ettiyseniz her gün Shiba'nın yeni yeni haberleri, yeni yeni güncellemesi, yeni yeni böyle hani tweet atılışı, yeni projeleri falan zaten hani sürekli ben söylüyorum zaten arkadaşlar. Zaten Twitter'da da zaten takip ederseniz şey geliyor zaten, Twitter'ın yani şeyi oluyor. Hani ne kadar çok hani Shiba'yı takip ediyorsanız orada bir belirteci var.
Orada zaten Shiba'nın ne kadar alındığını falan söylüyor. Mesela yakın bir zamanda 500 milyon yok 500 milyar adet Shiba Coin alınmış. Hani bu çok yüksek bir miktar. Mesela bu mesela insanlara güven veriyor. Hani şu an mesela 700 altını kapatacağını ben düşünmüyorum. Hani bu düşüşten dolayı mesela kapatmadıysa daha da fazla kapatacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Hani bu düşüşü böyle zaten kapatmazsa yakın bir zamanda zaten Coinbase Pro'ya zaten listelenme haberi tamam artık listelendi dediği zaman da o sefer aşırı derecede bir yükseliş olacağını ben inanıyorum zaten. Çünkü Coinbase Pro'da zaten 10 milyonluk 15 milyonluk bir kitlesi var. Yani o kitlede de zaten Shiba Coin'in zaten alınmama gibi bir lüksü yok. Çünkü Shiba Coin gerçekten de hani gündemde olan, hani herkesi böyle sevdiren bir coin olduğu için arkadaşlar, hani üzmesini beklediğim bir coin değil. Çünkü dolu mesela swap'ı mesela hiçbir coin mesela yapmıyordu. Ama ne oldu Çertik'te falan gün geçtikçe hani bu zaten duyuldu. Hani duyulmasıyla zaten ayrı bir güveni verdi arkadaşlar. Dediğim gibi yakın bir zamanda da zaten biz Binance'a girmesini bekliyorduk ya. Binance'a da girdi zaten, şükürler olsun. Ama ne oldu şimdi? Shiba Inu değil, Shiba Swap'ı yakın bir zamanda arkadaşlar şeyde de göreceğiz. Binance'da da göreceğiz arkadaşlar. Orada da hani görmemiz yakındır. Hani Shiba Swap diye orada zaten yazarsa zaten aşırı derece yani alımların yükseldiğini, hani yeni projelerin daha fazla eklendiğini, yeni şirketlerin Shiba'ya böyle daha fazla yatırım yaptığını yakın bir zamanda göreceğiz arkadaşlar. Yani ben Shiba'nın neden bu kadar büyük yatırımcısıyım? Çünkü Shiba'ya inanıyorum. Fark ettiyseniz yeni yeni yatırımlarını sürekli görüyoruz. Yeni yeni projeleri zaten bizi mutlu eden bir şey, coin. Yani bu gerçekten bizi sevindirdi arkadaşlar. Paraguay'ın böyle bir güzel bir şey yapması, hani Shiba'ya destek çıkması gerçekten de bizi çok mutlu etti arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın videoyu bölüyorum ama şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yakın bir zamanda arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Eğer elinde ne kadar çok fazla Shiba tutan insanlar olursa yakın bir zamanda Shiba şöyle bir güzellik yapacak. Elinde Shiba tutan insanlara yeni farklı bir coin verecek veya Shiba'sını böyle arttıracak arkadaşlar. Yakın bir zamanda böyle güzel bir şey de bekleniyor. Şimdi elinde ne kadar fazla bir tutan varsa, hodl'ı varsa yakın bir zamanda zaten şey olacak. Hani daha fazla ya Shiba verilecekmiş ya da hani bu BitTorrent mesela her ayın 10'unda şey veriyor ya arkadaşlar, NFT coin veriyor ya, onun gibi Shiba'da yakın bir zamanda bir coin verecek. Airdrop olacak yani. Yani bunun olması zaten Shiba'nın zaten ayrı bir güveninin vermesi demek arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Bizim de zaten yakın bir zamanda bir çekilişimiz var arkadaşlar. Bu çekilişte herkese Shiba'nın tişörtünü hediye edeceğim.
Amazon'dan zaten siparişini verdim. Yani 10 adet siparişini verdim arkadaşlar. Eğer ilgi olursa daha fazla siparişini vereceğim arkadaşlar. Shiba herkesin üzerinde artık Shiba'nın bir tişörtünü görmek istiyorum. Yani sırf beni mutlu ettiği için hani böyle bir şey yapmak istiyorum. Bu güzelliği yapmak istiyorum arkadaşlar. Düşünsenize dışarı çıkıyorsunuz, herkesin üstünde bir Shiba tişörtü var. Ve bence zaten şu anki dönemde bakkalın elinde olduğunu, berberin elinde olduğunuz bir kripto para gününde arkadaşlar. Böyle bir şeyin çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani farklı farklı illerde olsun. Yani bu Shiba tişörtünü dağıtmayı düşünüyorum. Yani buna katılıyorsanız arkadaşlar, hani katılmak isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Hani şu anki zaten bu çekiliş videosu değil. Ama yakın bir zamanda bir video çekeceğim. Hani çekiliş değil, hani sizin bir zararınız olmayacak. Sadece oraya katılım falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yazarsanız yakın bir zamanda çektiğim videoda bunu zaten herkese bir tişört olarak vereceğim arkadaşlar. Hediye edeceğim. Böyle de bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Shiba'nın böyle bir şeyi olacak yakın bir zamanda, airdrop olacak. Bu zaten çok güzel. Umarım elinizde Shiba'yı tutuyorsunuzdur. Hani bu zaten örnek bir şeydi, giriş. O yüzden yani bir 5 saatlik olsun, bir 8 saatlik olsun arkadaşlar, bir güzel bir pump yapacağını düşünüyorum bugün. İnşallah böyle güzel bir pumplar yapar. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes Shiba'nın gücünü görsün arkadaşlar. Yani bunu istiyorum, herkes Shiba alsın. Yani bilinmeyen insanlar, böyle bilmeyen insanlar duysun Shiba'nın ne güzel hareketler yaptığını falan. Herkes bilsin istiyorum. Yani bu çok güzel bir şey arkadaşlar bence. Herkesin alması, bir anda böyle yükselmesi, elinde tutması, zaten %90'ı falan şu an elinde tutuyor ve düştükçe daha fazla alıyorlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sizi seviyorum.